Arkadaşlar hepinize hayırlı günler. Bugün Kayseri Atış Poligonu'na kendi tabancalarımla biraz da mühimmatım vardı. Atışa gittim. Mühimmatım bitince poligonun mühimmatlarından kullandım. Tabancalarım beklenmedik bir şekilde tutukluk yapmaya başladı. Diğer müşteriler de aynı sorunu yaşıyordu. Ne Glock'lar çalıştı, ne Sig Sauer'ler çalıştı, ne CZ'ler çalıştı, ne yerli tabancalar çalıştı, ne poligonun tabancaları çalıştı. Hepsinde kovan sıkıştırma problemi vesaire falan yaşandı. Sonrasında poligonun yeni bir tip bir mühimmat aldı, yerli imalat. Kovanlardaki dengesiz şişmeyi ve fatura atmayı görüyorsunuz. Yani poligon işletmesinin sahibi müşterilerine karşı mahcup oldu. Poligonun müşterileri, özür dileyerek söylüyorum, parasıyla rezil oldu. Ha, poligon işletmesinin hiçbir kusuru, kabahati vesairesi falan yok. Bunun üretimine izin veren Milli Savunma Bakanlığı'nın kabahati. Biz poligonda bugün puanlı atış bile yapamadık. Allah muhafaza, bu mühimmata güvenip şarjöre basacaksınız. Hasmınızla karşılaşacaksınız. Silahınızı kullanmak durumunda kalacaksınız. Ya hasmınıza atmaya dahi fırsat vermeyecek yani. Alnımızda yonulacak kaz gibi bir şey mi var yani? Bir doğuştan bir yazı vesaire falan mı var? Yani müşterilerinize bu kadar mı değer veriyorsunuz? Yani yine aynı şekilde ithal silahların yurt dışından balistik öneme haiz parçalarını getirmeyi siz kolay bir şey mi zannediyorsunuz? Yerli tabancalarla alakalı kriminal raporu alıp da parça değişimi izni almayı kolay bir şey vesaire falan mı zannediyorsunuz? Yani ben anlamış değilim. Yani çok özür dilerim de çok fazla şey vesaire falan söylerim de ya ben parasıyla rezil olacak adam mıyım ya? Parasıyla rezil olacak adam mıyım ya? Siz ne yapıyorsunuz kardeşim ya?